Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sarımsaklı köfte yapacağız. Çoğu yörelerde de fellah köftesi olarak biliniyor. Hemen bulgurumuzu ıslatarak başlayalım. 2,5 su bardağı ince köftelik bulgurumuzu yoğurma kabının içerisine aldım. Üzerine de 2,5 su bardağı su ilave ediyorum. Sıcak su ilavesi yapıyorum arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Hemen şöyle karıştırdıktan sonra bulgurlarım suyu çekene kadar üzerini kapalı şekilde bekletiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bulgurlarım iyice şişti arkadaşlar. Hemen şöylece bir tane tane olmasını sağlıyorum. Elimle karıştırdıktan sonra 1 su bardağı un ilave ediyorum. Unla bulgur iyice karışana kadar şöylece bir çok yoğurma aşamasına geçmeden elimle karıştırıyorum. Şimdi sıra geldi diğer malzemelerimi eklemeye. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Baharatlarımı da ekledim. Baharatlarımın ve malzemelerimin tam ayrıntılı olarak açıklama kısmına ekliyorum. 1 adet de yumurta ekledikten sonra hemen yoğurmaya başlıyorum. Yoğururken ara ara ellerimi ıslatıyorum arkadaşlar. Köftemiz zaten olmaya başladığı zaman bulgurlar birbirlerini tutmaya başlayacaktır. Ne kadar çok yoğurursak köftelerimiz o kadar sert olur arkadaşlar. Haşlarken dağılmaz. Bakın köftem zaten olduğunu belli ediyor. Kendi kendine toparlanmaya başladı bile. Hemen üzerini hafif ıslatıyorum ki ben köftelerimi yaparken kurumasın. Şimdi köftelerimin yapım aşamasına geçiyorum. Yapacağınız büyüklükte köfteleri önce ben kolaylık olması adına küçük parçalara ayırıyorum. Daha sonra şekil veriyorum. Parçalara ayırdığım köfteyi avucumun içerisinde yuvarlıyorum ve işaret parmağımı orta kısmına batırarak şekil vermiş oluyorum. Çok pratik bir şekilde yapılıyor arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Bütün köfte harcım bitene kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Gördüğünüz gibi köftelerim hazır. Bu arada hemen ocağımın üzerine suyumu koyuyorum. Kaynadıktan sonra köftelerimi haşlayacağım. Evet, suyumuz kaynadı arkadaşlar. Hemen hazırlamış olduğum köfteleri suyun içerisine döküyorum. Eğer köfteleriniz fazlaysa 2 defa da haşlama işlemi yapabilirsiniz. Benim az olduğu için hepsi sığdı tenceremin içerisine. Bu şekilde de suyumun tekrar kaynamasını bekliyorum. Ara ara karıştırıyorum.
Su kaynadıktan sonra 5-6 dakika daha kaynatıyorum ve köftelerimi alıyorum. Bu arada köfteleri haşladığımız suyumuzu da atmayalım. Sosu için de lazım olacak bize. Hemen sosunun yapım aşamalarına geçelim. Köftelerimizi hazırladık. Sosunu yapacağım tencerenin içerisine yaklaşık yarım çay bardağı kadar zeytinyağı aldım. 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası ekledim. Salça miktarını tabii ki kullanacağınız malzemelere göre arttırıp azaltabilirsiniz. Hemen sarımsaklarımı rendeliyorum. Sarımsaklar pişene kadar kavuruyorum arkadaşlar. Daha sonra baharatlarımı ilave ediyorum. Bu şekilde de kısa süre pişirdikten sonra yarım demet maydanoz kıymıştım. Onları da ilave ettim. Ben sosumu biraz sıvı seviyorum arkadaşlar. Bulgurlar çektiği zaman böyle daha lezzetli oluyor. Hemen haşlamış olduğum köftelerimin suyundan da 3 kepçe kadar ekledim ve köftelerimi ilave ediyorum sosumun içerisine. Bakın o kadar lezzetli görünüyor ki yapmanızı aşırı şekilde tavsiye ediyorum arkadaşlar. İlk etapta size sulu gelebilir ama bu bekledikçe köfteler onun suyunu çekecektir ve daha çok lezzeti artacaktır. Benim tarifimle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bugün de sizlerle birlikte muhteşem bir sarımsaklı köfte hazırladık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler olsun diyorum. Ve videom hakkında sormak istediğiniz soru veya öneriniz varsa bana yorum kısmında yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.